Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi haftanın son gününde gümüşle başlayalım. Gümüş dün sabah saatlerinde yaptığı tepeden sonra bir satış sürecine girdi. Tabii bunun bir satış mı yoksa şu son yükselişin bir düzeltmesi mi olacağını takip edeceğiz. Aslında burada 20.58'den başlayan bir süreç var bakın. Yukarıda 21.30'lara kadar bir yükseliş yaşıyoruz. Daha sonra aşağıda 20.90'lara doğru bir satış süreci geliyor ve tekrar yukarıda 21.60-21.70'lere ulaşan bir yükseliş sürecinden sonra tekrar bir satışla karşılaşıyoruz. Şimdi burada önemli olan soru şu olacak. Buradan gelen bu satışlar şu bir önceki dibimizin altında yeni düşük yapacak mı? Bu çok önemli olacak. Dolayısıyla burada bir arzdan daha güçlü talep süreci mi takip edeceğiz? Böyle bir durumda aşağıda 20.90'ın kırılmasıyla satışların derinleştiği bir süreç takip ederiz. Eğer bu bölgeyi 21-20.90 desteğini kırmadan tekrar buradan bir dönüş görürsek de şu alanda yatay bir hareket takip ediyor oluruz. Satışlar bir önceki dibe ulaşmadan yeni bir yüksek dip yapıp buradan tekrar alıma dönecek olursa bu sefer de yukarıdaki bir önceki tepemizi geçen bir yükseliş bekleyebiliriz. Tabi bu alanda bir çift tepe olma ihtimali de var. Bu bölgeye de gene dikkat edeceğiz. O bölgeyi de bir belirleyelim. 21.67-21.63 aralığını takip edeceğiz. Olası bir dönüşte bu bölge kırılırsa yükseliş, yoksa burada bir çift tepe yaptı, tekrar satışa dönebilir deriz. Dolayısıyla bugün için bu satışların ne yöne evrileceği oldukça önemli olacak. Aşağıda 20.90 kırılırsa düşüşler, korunursa yatay hareket, yukarıda da 21.67 kırılacak olursa yükseliş, korunduğu takdirde gene yatay hareket içerisinde bir çift tepe yapıp tekrar aşağıdaki bu 21-20.90 bölgesine doğru satışların derinleştiği bir süreci takip ederiz. Şu bölgenin geçilmesiyle alım yapanların mutlaka aşağıda 20.90 altına stop koymaları gerektiğini unutmayalım. Şimdi buradan bir ons altına geçelim. Ons altında durum biraz daha farklı. Bakın şurada bir çift dip oluşturup yükselişine başladı. Bu çift dip oluşumunda bir direnç bölgemiz vardı. 1748-1743 bölgesi. 1748 kırıldıktan sonra yükselişler başlar demiştik. Ancak şurada bir aşırılık yaptı. Dolayısıyla bunun son noktası önemli. 1749. Aşağıda da şu direnç bölgesini kırmadan önce bakın şurada bir kırmızı mum var satışların geldiği. Dolayısıyla satıcıların ilk aktif olduğu bölge olarak görebiliriz burayı.
Ve 1741'den alıcıların tekrar güç toplayıp direnci kırdıkları bir alan. Dolayısıyla altın içinde 1749-1741 önemli destek bölgelerimiz. 1741 kırıldığı takdirde burada güçlenen alıcıların artık satışa döndüğü bir süreci bize gösterecektir. 1741'i yakından takip etmemiz gerekir. Buradan altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosunda da bakın hatırlarsanız Ekim başında şurada bir dip yapmıştık. O dip tekrar destek olarak çalışacak mı diye takip ediyorduk. Buradan alımların geldiğini gördük. Dolayısıyla altın ve gümüşte bir direnç ve oradan gelen satışları takip ettik. Altın gümüş rasyosundan baktığımız zaman da şu bir önceki tepe geçilmediği sürece şu düşüşün bir tepkisinin verildiği ve tekrar satışa dönebileceğini düşünürüz. Ancak yukarıda 83.16-83 bölgesi önemli olacak. Bu yükseliş bu bölgeye kadar ulaşırsa yatay hareket, 83.16'nın üstünde kapanışlar görecek olursak da altın gümüş rasyosunda yükselişlerin devamını ve dolayısıyla altın ve gümüşte de satışların bir miktar daha derinleştiği süreci takip ederiz. Buradan hızlıca bir platine geçelim. Platinde de bakın geçtiğimiz günlerde yukarıda 1995 aralığında bir direnç bölgesi oluşturdu. 3 defa denedi, bu bölgeyi geçemedi. Şurada bir gene direnç bölgemiz vardı, 983-979. Bu direnç bölgesini kırmadan önce son olarak bakın şurada 975'e kadar satışlar geldi. Bu bölgede güç toplayıp bir yükseliş kazandık ve sonrasında da bakın gene çarşamba günü bu verilerle birlikte gelen satışlar, aşırılıklar 975'ten gene destek bulup toparladı. Dolayısıyla bugün için aşağıda 975 kırılıyor mu yoksa destek olarak çalışıyor mu, bunu takip edeceğiz. Ancak şu alan bakın bir ara destek direnç bölgesidir. 983-975 bölgesi. 975 kırılacak olursa da aşağıda 966-959 desteğini tekrar gündeme getirecektir. Ve burada bir çift dip oluşacak mı, bunu takip ediyor olacağız. Yukarıda da yükselişlerin devamı için 1000 üstünde kalıcı olması gerekiyor platinin. Buradan hızlıca bir gram altına bakalım. Dünkü faiz artışı ile birlikte dolar Türk lirasının nispeten daha güçlü duruyor olması gram altında bir miktar güçlü durmasını sağladı. Burada 1051-1047 bölgesini direnç olarak takip ediyoruz. Üstünde kapanışlar görsek de onslara gelen satıştan dolayı bir miktar bu desteği korumaya devam etti. Dolayısıyla bugün için yukarıda 1051 üstünde kalıcı oluyor muyuz? Bunu takip edeceğiz. Aksi takdirde aşağıda 1047 kırılıp satışlar tekrar bir önceki dibimize doğru 1038-1035 aralığına doğru devam ediyor mu? Şu alanı takip ediyor olacağız. Buradan hızlıca bir gram gümüşe geçelim.
Gram gümüşte aslında söyleyecek çok fazla bir şey yok. Yukarıda 12.64 üstünde kalıcı olacak mıyız? Bunu takip ediyorduk. Evet, üstüne attık. Güzel alımlar da geldi. Fakat bir önceki tepenin altında şu an için bir tepe oluşturmuş durumda. Dolayısıyla hafta kapanışı gene 12.42'nin altında mı olacak yoksa 12.64'ün üstünde gerçekleşecek mi? Bunu takip ediyor olacağız. Bunu da açıkçası ons gümüşün hareketlerinden takip etmek çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, haftanın son gününde altın ve gümüşten bu kadar diyelim. Hafta sonu gene haftalık grafiklerde son durumumuz ne, uzun vadeli son durumumuz ne, tekrar bir inceleyeceğiz. Beğeni ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup olmadığımızda bir kontrol edersek sevinirim. Evet, hafta sonu tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.